Bugün tekrar aynı heyecanı yaşamaya geldim açıkçası. Geçen sene heyecanını. Çok güzel bir Amerika macerası oldu orada yarışma. Muhteşem, orada on dokuz tane arkadaşım oldu her bir ülkeden. Ve hepsi çok kalifiye, çok iyi gençlerdi. Ernst Young'ın ekibiyle tanışmak, onlarla vakit geçirmek çok güzeldi.
Bu gece Vergi Maratonu iki bin on üç gala gecemize ve ödül törenimize hoş geldiniz. Yarışmamızın birincisi beş bin Türk liralık bir para ödülünün yanı sıra yirmi beş yirmi dokuz Ağustos tarihleri arasında Kopenhag'da düzenlenecek olan Young Tax Professional of the Year, yani yılın genç vergi profesyoneli yarışmasında ülkemizi temsil edecek. Yarışmamızda tabii çok önemli katkıları olan jüri başkanımız Sayın Erdal Çalıkoğlu'nu ben sahneye davet etmek istiyorum.
Benim yarışmayla ilgili söyleyeceğim en önemli şey, biz aslında bayağı keyif alıyoruz.
Hepiniz çok başarılıydınız. Hepinizi teker teker tebrik ediyorum.
Hepsi son derece başarılılardı, pırıl pırıllardı.
Gelecekte kariyerinizde hepinize başarılar, mutluluklar diliyorum. Çok teşekkürler.
Projemizin başkanlığını yürüten Yusuf Melazoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Alkış hak eden grup bence mentorlar. Çok kolay da olmayan bir görevi üstlendiler. Onların hepsine teşekkür ediyoruz.
Evet, şimdi heyecanla beklenen anlara gelmiş bulunuyoruz.
Ernst Young Türkiye Vergi Maratonu iki bin on üç üçüncüsü Ezgi Damla Gürsoy.
Mehmet Eray.
Burada olan tüm finalist arkadaşları tebrik ediyorum.
Birinciyi açıklıyorum. Alaz Dağlar Keyvanklıoğlu.
Türkiye Ernst Young'ı en iyi şekilde Kopenhag'da temsil etmeye çalışacağım.